Merhaba dostlar, ben Crypto A T'ye yeni bir video ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Only Cryptos çekimleri vermiyordu. Siteyi açık tutuyordu hala. Herkeste bir yüzde bir de olsa bir umut vardı. Bugün arkadaşlar siteye e, beş yüz yirmi iki hatası ver. Siteye de girilmiyor. Yani tamamen yüzde birlik umutlar da bitti. Şu an gördüğünüz gibi site hata beş yüz yirmi iki hatası veriyor. Artık Only Cryptos'un açılacağını falan düşünen kalmasın. altı ay ödeme verdi. Sonra sistem hack saldırısı falan yedik dedi. O şekilde patladı gitti. Ee, şu an sisteme zaten girilmiyor. Only Cryptos'tan umudu kesin arkadaşlar. Öyle bir umut kalmasın. Ee, bizim Only Cryptos harici ne yapıyoruz abi? Tronkaz sistemi açıldı. Şu an tronkaz sistemindeyiz arkadaşlar. Dogekaz ve Tronkaz'dayız şu an. Ee, Tronkaz'da şöyle göstereyim. altı yüz yirmi beş T R X yatırmışız. iki bin elli beş T R X çekmişiz. Tronkaz arkadaşlar yatırım ve çekmede destekte falan hiçbir sıkıntı yok. Site üç dört gün oldu. Ve site, e, her kayıt olana yüz T R X'lik kazım gücü hediye ediyor. Onun haricinde aylık planlar var abi. E, yüz Tron'a mesela yüz ve beş bin Tron arasına aylık yüz otuz altı nokta sekiz kazanç veriyor. Site dördüncü gününde falan. Mesela burada beş binde, e, beş bin Tron üzerine yüzde yüz kırk dört veriyor. En fazla verdiği de abi doksan bin Tron üzerine kaç veriyor? yüzde yüz altmış beş virgül altı veriyor aylık. Yani yatırım miktarın arttıkça, e, kazancın artıyor. Gayet basit bir sistem arkadaşlar. Şöyle hesaplayayım. Çok basit bir şekilde para yatırılıyor ve çekiliyor. Şuradan arkadaşlar iki F ayarına kadar var. Para yatır diyorsun mesela, bir sürü cüzdan destekliyor. Ba- bayağı bir cüzdan adresleri var. Buradan plan seçiyorsun, yatırıyorsun. Sadece şu aralıktayı seçeceksen mesela beş bin trona kadar bunu seçmen lazım. Bunu seçmen lazım. Otomatik gücün geliyor. Para çekme de gayet basit arkadaşlar. Para çekmede burada ben Doge ve Tron cüzdanımı kaydetmişim. Bunların hepsini çekebiliyorsunuz. Tron olarak çekiyorum genelde. Hiçbir sıkıntı yaşamadım daha. Yeni sistem zaten. Ee, bu sistem umarım uzun süre gider. Onun haricinde arkadaşlar, e, ne açtılar abi bu adamlar? Dogekaz. Dogekaz diye bir sistem açtılar. Dogekaz'da yüz Doge'lik kazım gücü veriyor. Günlük bir Doge free veriyor. E, Dogekaz'da olay ne? Dogekaz'da günlük bir virgül iki veriyor arkadaşlar. altı aylık ka-, kazım gücü veriyor. Yani Dogekaz uzun süre gidebilir. Tronkaz ve Dogekaz'ın ben uzun süre gidebileceğini tahmin ediyorum. Ee, tabii ki bu hiçbir sistemin garantisi yoktur. Yatırım tavsiyesi de değildir. Sistemlerin garantisi yok. Yeni açılan sistemler bunlar. Ee, Dogekaz'da da bu şekilde yatırımlarınızı Tronkaz gibi yapabilirsiniz. Bunların linkini bırakacağım. Ee, başka böyle üç aydır ödeme yapan sistem var. Bundan çoğu kişiye kazandırdık. Light nokta lend devam ediyor. Ama artık Light nokta lend'e yatırım yapılır mı bu saatten sonra? Onu siz düşünün. Çünkü üç aydır ödeme veren bir sistem.
altı ay giderse Only gibi gene kazandırır. Çünkü bir ayda amorti ediyor bu da. Only de bir ayda amorti ediyordu. altı ay gitmişti bir ayda amorti eden Only. Bakalım Light nokta lend ne kadar gidecek. Ee, biz Telegram kanalımız var arkadaşlar. Bakın burada Telegram kanalımız var. Gördüğünüz gibi Telegram kanalında biz konuşuyoruz arkadaşlar. Bu sistemlerin muhabbetini ediyoruz. Telegram kanalında X iki sistem bulduk mesela. Bayağı kişi kazandı. Şu an üç yüz kişiye yaklaştık. üç yüz kişi olduk. Telegram grubumuza katılmayı unutmayın. Burada sohbet muhabbet var. Ee, videoyu sonlandırıyorum. Like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere.